Amcamın eşi yani yengem beni emzirdi. Onun erkek kardeşiyle evlenmemde bir sakınca var mı? Evliliğimizde bir sorun teşkil ediyor mu?
Yani sizi evlendiren kadının kardeşi. Neyiniz oluyor? Annenizin kardeşi oluyor. Annenizin kardeşi sizin neyiniz? Dayı değil mi?
Te Tabii dayı.
Annenizin erkek kardeşi herhalde o.
Evet.
Öyle değil mi? Veya kız kardeşi ise?
Amcasının
Ee, yani amcasının hanımı ama bunu emzirdiği için süt anne.
hanımı. Evet.
Süt annenizin erkek veya kız kardeşi sizin ya teyzeniz yahut dayınız olur. Dolayısıyla kişi teyzesiyle evlenebilir mi? Evlenemez. Dayısıyla evlenebilir mi? Hmm. <laughs> Evlenemez. O yüzden başka bir yere gönül versin. E, izdivacı başka bir yerde arasın yani.
İnşallah o izdivaç gerçekleşmemiştir hocam.
Ya inşallah, inşallah ona dikkat etmek lazım. Demek ki e, anne, bir, bir biyolojik anneniz var. Bunun kardeşi ne oluyor sizin? Erkek kardeşi dayınız oluyor. Kız kardeşi ne oluyor? E, teyzeniz oluyor. Bizde hala derler de.
Süt teyze veya süt dayı gibi değil mi hocam?
Hmm. Bazı yerlerde hala derler. Hmm. Annenizin kız kardeşini Sivas'ta mesela hala derler. E, doğrusu da budur Arapçada.
Hmm.
Fakat Türkçe'de teyze olarak geçiyor.
Evet.
İster teyze, ister hala, ister dayı. Bakın, e, demek ki biyolojik annenizin erkek kardeşi, kız kardeşiyle evlenmeniz haram. Sizin süt annenizin, süt annenizin erkek veya kız kardeşi de sizin e, dayınız ve teyzeniz, halanız oluyor. Dolayısıyla onlarla evlenmeniz caiz değil. E, ancak bu evlilik oranı e, ne kadar olsun konusunda Hanefi mezhebi bir damlacık da olsa kafi görüyor. Buna dikkat etmek lazım. Yani bir defa emmişse tamam. Şafii mezhebinde farklı kanaatlar varsa da e, evliliğe karar verileceği zaman biz buna dikkat ederiz. Yani bir defa emilmişse, bir damlacık da olsa boğazdan aşağı gitmişse e, mesele tamamdır, o sizin annenizdir. Ee, onun çocukları sizin kardeşlerinizdir. Onlarla da zaten evlenemezsiniz. Ee, onun e, emdiğiniz kadının erkek kız kardeşleri falan da sizin evlenme yasaklarınız arasındadır.